Selamun aleyküm arkadaşlar, merhaba herkese. Bugünlerde çok lanet olsun başım ağrıyor. Bugün Armaç diye biriyle ve satacağız. Armacı ez e, neyse küfür yok. Sonra burada yakındır anasını satayım, akraba falan da gelip bizi döver, lanet olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ya, e, YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Sizin lanet olası pislikler, hiçbirinizi sevmiyorum, bunu bilin ya. Seviyorum da öylesine diyorum. Bugün bir tak ağzıma kalk girmiş, lanet olsun.
First blood.
Tak deyince yani ağzıma bir an girebiliyor işte. Arkadaşlar ee, bu Armaç çok iyi oynuyormuş dediler. Ve ben de çağırdım, gel arenaya dedim. Sen kimsin dedim. Ama kime ne olduğu iyi belli. Buradan bir hareketle vuracak, taramanın bir anlamı yok Johnny. Buradan e, Michael Armaç, e, Johnny Michael Armaç'a güzel bir ders vermek için geldim. Burada kimin iyi olması önemli değil. Bu Armaç'ın burada ders verip ona iyi bir becerme, yani iyi bir ona bir dur dur kafayı yiyeceğim. Lanet olsun, geriye atlama ve pompa kafası.
First blood.
Bu pompa kafası nasıl bir kafa dediysen, bu kafanın sırrı biliyorsunuz. Bir gün size ayarlarımı göstereceğim. Ağzıma kıl girdi, lanet olsun. Tüh, tüh, lanet olsun. Armacı burada güzel bir ders vererek tak.
First blood.
Uf. Ağzım mikrofona geldi, kusura bakmayın, tükürüklerinizi elbisenize silebilirsiniz, lanet olsun. Biliyorsunuz uzun zamandır, e, uzun zaman bir yıl geçti arada. O zamanlar çok güzeldi, lanet olsun. Ama artık sizi hep güldüreceğim. Bana kötülükle ee, dur dur. Bana artistik mi yapıyor sen? Hayırdır, dur dur. Dur dur, kafanı çıkar. Bu açık bekleme pozisyonu. Normalde burada darbenizi daha iyi bir pozisyon. Aa, kafayı yedi bak. Kafayı yedi saymadı. Neden? Çünkü o özel güçlerini gösterdi bize, lanet olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de armacın... Ay ay dur dur. Bak nasıl tarıyor. Nasıl tarıyor. Ben olsam böyle taramazdım asla. Çok yanlış yapıyorsun Johnny. Baya baya yanlış yapıyorsun. Kafanı göster, kafanı kafanı kafanı. Kafanı göster. Demedi, dur dur bir daha. Bir daha. Uf.
First blood.
Ama bu biraz saçma oldu kafa. Biraz yavaş gibi oldu. Bir dahakine söz. üç elden sonra üç el kaldı. dört elden dört artı üç ne yapıyor? yedi yapıyor. yediden bir çıkar altı yapıyor. Neden altı yapıyor bilmiyorum ben de öylesine dedim. Ee, arkadaşlar abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açık bırakın. Sizleri her zaman seviyorum. Buradan bir tak yapsaydık çok güzel olurdu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Dur dur. Dur lanet olsun. Abi burada çok güzel bir kafam vazgeçtim ama bir şey olmaz.
Canı sağ olsun Johnny. Nasıl tarıyor? Bak bak bak. Kafa vurmaya çalışıyor ama yapamıyor. Sözde iPhone ikide oynuyor. Zengin adam. Zenginlerin hakkını vermek lazım. Zengin cübbesi. Yani yanlış anlamayın. Bu video izledikten sonra bana küfür etme. Armaç abi sen biliyorsun ben sana sıkmayayım. Sadece öylesine konuşurum. Sonra gelip kapıda beni dövmenin bir anlamı yok lanet olsun. Arkadaşlar söyleyin yani Armaç bot falan demeyin, sonra baş bela girer falan. Ayla nasıl tarıyor? Bot bu. Bildiğin bu bot ya. Abi buzu kırın lanet olsun. Dur dur sıkma sıkma. Ay dur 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 dur. Dur lan alanda geber lanet olsun pislik. <laughs> Ne, gülsem de ne kadar güzel olur biliyorsunuz. Lanet olsun kapı çaldı, kusura bakmayın arkadaşlar. Son iki elimiz kaldı. Ay ben bir gün o dorba öldüm, kurban oldum. Bu nereye gitti bu ya? Vay, bunu nasıl o az önce oraya baktım sen orada dedi dur. Pozisyon vuruşu. Olmadı. Ciddi vuruşu. Lanet olsun. Kafalar gitmiyor neden bilmiyorum acaba. Kit basalım biz. Kitimize basalım. Bakın o nasıl geliyor. Lanet olsun o tepeye çıkmış. Bu kadar mı sinirlendin Johnny? Pardon çok özür dilerim, tükürmek yok. Beni döver sonra. Ayla taradım. Yok tek attım. O zaman ona en büyük kafa vuruşu. Tak.
First blood.
Ama bir tane sıktım. İstersen video geriye alabilirsiniz. Sonra bana bot falan demeyin. Taramadım falan yok. altı sıfır. Botlarını alırken ne kadar güzel bir duygu. Ya Armaç abi ya, Armaç Armaç. Lanet olsun Michael. Sen git oyunu öğren gel sonra. Ay dur. Kafa gitmiyor. Çok kişiyle vs attım ama P C'yi hiçbir zaman yeme yenemedim lanet olsun. Çünkü P C'de çok zorlanıyorum. Çok çok zorlanıyorum. Abi kafa gitmedi. Gitmiyor. Lanet olsun bu kafa neden gitmiyor acaba? Biraz botça oynuyorum değil mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Vay vay vay. Buzu kırayım lanet olsun etraf. Ama bu tarama oluyor. Armaç Bey tarıyorsunuz. Abi ne oluyor lanet olsun. Çok tarıyorsun. Kusura bakma ama böyle olmaz. Taramanın da bir edebi var lanet olsun pislik. O zaman ben de günah bitti gel buraya. Vay vay vay. Hı?
First blood.
Bu kafa vuruşu normalde ateş vuruşu demektir. Ateş vuruşu Michael'dan Johnny'den çıkmış bir şeydir. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen lobiye dönüp abi çekmem gerek, yoksa bu beni içimden geçer. Ee, abi, abi e, eline sağlık. Kusura bakma. Ee, botça oynadım. Lanet olsun. Görüşürüz, goodbye.